Gelemem. Bak bu operasyonda da bir kadın çıktı.
<laughs> Gözün aydın.
Ya kıskanıyorsan gözlerimi kapatayım, bakmayayım.
Çok komik. Çok komik. Sus istersen. Ne yapıyorlar acaba ya? Benim kaydetmek için yaklaşmam lazım.
Ya saçmalama. Fark edilirsen tüm operasyon riske girer. Ne yapıyorsan buradan yap.
Ya hiç değilse ne konuştuklarını duyabilsek.
Çektin mi hepsini?
Hem de cam gibi net.